Arkadaşlar merhaba. Bugün YouTuber'ların destesini oynuyorum videosunun üçüncü videosunu çekeceğim. Bugünkü konuğumuz Furkan Arabacı olacak. Kendisi benim fikrimce Türkiye'nin en iyi oyuncusu. Videoya başlamadan önce sizden küçük bir ricada bulunacağım. Eğer kanala abone değilseniz abone olsanız benim için çok güzel olur. Ayrıca video izliyorsanız videonun altında yorumlarda kendinizi belirtirseniz çok sevinirim. Videolarım şu an için çok az izleniyor. Ee, bu da benim için bir motivasyon olur kimin izlediğini görmek. Ayrıca videoya beğeni atarsanız çok memnun olurum dediğim gibi. Destemiz bu olacak. Furkan bu desteye benzer desteleri oynuyordu. Geçen sezon bu destenin yıldırımlı versiyonuyla dünya altıncısı bitirdi. Ve bence deste oldukça oynaması güzel bir deste. Destede iki tane savunma kartının olması çok işime geliyor benim. Hemen başlayalım. Şöyle dokuza kadar geldim ben. Ee, düşük galibiyetlerde oynamak bana göre değil. Özellikle bunu videoda paylaşmak kesinlikle bana göre değil. Daha çok eğlenceli ve zorlayıcı maçları size sunmaya çalışıyorum. Başlayabiliriz. Hemen bildirim sesi için özür dilerim. Şöyle hemen sessiz aldım bildirimleri. Evet, ilk hamle olarak ben genelde hayaletle geriden başlamayı tercih ediyorum. Ee, normalde bu oyun tarzına alışık değilim ama yavaş yavaş alışıyoruz diyebilirim. Madenciyi geriden atması bana garip geldi. O yüzden kraliyet devini arkadan atacağım. Ee, Lav tazısı destesi oynuyor olabilir. Bakalım kartopu atacak mı rakip? Atmaması güzel oldu. İksir takasında iyi bir... Buradan atak yapacağım ben. Çift taraflı bir atak. Hemen şunun yeteneğini kullanacağım. Ardından bir tomruk. Bir de elektro ruhu. Evet, hasar olarak güzel bir hasar verdik. Ee, şu an kraliyet devi atarsam rakip buna karşı verebileceği en iyi cevap ne olabilir? Bilmiyorum. Şu an madencisi var elinde. Ve kartın ismini unuttum. Ee, is- iskelet çıkartan top gibi bir şeydi. Top değil, özür dilerim. Alev topu atacağım o balona. Balonun kuleye varacağını zannetmiyorum. Şöyle elimle tutuyorum alev topunu. Gönderebiliriz. Bu tarafa bir tomruk ihtiyacımız var. Daha fazla savunmama gerek var mı zannetmiyorum. Madenci de atmayacaktır muhtemelen. O yüzden şu an çok iyi pozisyondayız. Savunmaya odaklanıp oraya bir alev topu tomruk atacağım. Umarım videolarda çok hızlı konuşmuyorumdur. Bu konuda bazen çok aceleci oluyorum. Şu an biraz konuşma hızımı düşürdüm. Evet, rakip düşündüğüm gibi çıkarttı elinden lav tazısını. Arkadan bir okçu kraliçe, kraliçe atacağım. Şuradan da bir atak yapalım aynı zamanda. Bakalım savunacak mı rakip?
Burada alev topu atmak için, atması için bir şans tanıdım aslında ona. Şöyle bir alev topu iş yapacaktır diye düşünüyorum. Ardından bir de avcı atacağım. Ne olur ne olmaz. Çok güzel kuleye vuramadı. Rakibin otuz saniyesi var. otuz saniyede kuleye yetişmesi çok zor. Özellikle balonun yetişmesi çok zor. Onun için hemen ben kartlarımı döndürüyorum. Şöyle küçük bir atak yapmaya çalışıyorum. Hemen orada cehennem ejderhasını temizlemem gerekiyor. Onun için şöyle bir hamle yaptım. Buna bir alev topu atacağım. Zaten kuleye varamayacaktır. Canı da düştüğü için. Vardı ama yeterli olmayacak dediğim gibi. Barbar atması muhtemel. Evet, rakibin hamlelerini tahmin edebildiğiniz sürece maçı kazanabilirsiniz. Yani oynarken tek taraflı düşünmemeniz gerekiyor. Ben şunu yapayım, sonra şunu yapayım değil de ben şunu yapayım, rakip şunu yapsın. Rakip şunu yapmazsa şunu yapabilir. Şunu şunu şöyle yapmazsa ben de şunu şunu şöyle yaparım gibi bir mantık kurmanız gerekiyor. Eğer bu mantığı iyi bir şekilde kurabilirseniz maçı kazanabilmeniz için herhangi bir sıkıntı yok bence. Yani satranç gibi düşünün. Rakibin hamlesini düşünmezseniz mat olabilirsiniz. Videoya girmeden önce bildirimleri kapatmayı unutuyorum. Ee, bu iyi bir şey değil aslında. Ona yazık ki bir tane vuracak. Umarım ikinciyi vurmaz. Güzel. Evet, rakip iki nokta altı oynuyor olabilir. Onun için çok agresif gitmek istemiyorum şu an için. Derken rakibin şu an hangi desteği oynadığını öğrendim. İki, e, şey destesini oynuyor rakip. Denisito'nun destesini oynuyor. Bolivyalı ya da Kolombiyalı bir arkadaş var. Onun destesi bu arkadaşlar. Şöyle bir alev topu atacağım. Vazgeçtim. Bu desteği bilmediğimi fark ettim az önce. Şöyle bir tomruk atacağım. Domuz atarsa acilen balıkçıya ihtiyacım var. Ben olsaydım şimdi atmıştım derken geldi domuz. Burada ana kuleyi uyandırmam gerekiyor. Üçüncü bir vuruş yapmayacak. Evet, rakibin destesi biraz garip aslında. Daha önce buna benzeyen bir deste gördüğümü hatırlamıyorum. Alev topunu çok iyi kullanmam gerekiyor. Rakibin büyücüsü var. Büyücüsünün yanında minyon sürüsü var. İkisini de ekarte edebilecek bir şekilde oynamam gerekiyor benim bu kartları. Rakipten bir çarpma geldi. Bence hayaletle başlamanın mantığı var mıymış? Emin olmadım. Şöyle bir okçu kraliçe atacağım.
Evet, rakip burada acaba ne oynayacak? Yeteneğini kullanacağım. Minyon sürüsü atacak. Ne yazık ki. O vuramadı oraya. Evet, şu an K D atarsam güzel bir hasar verebilirim. Çünkü hangi cevabı verebileceğini bilmiyorum. Domuz atmasını da bekliyorum aslında rakibin. Evet, şöyle bir takas yaptık biz. Elimde alev topu şu an döndü. Şunu atacağım şöyle. Ardından yeteneğini kullanacağım muhtemelen. Belki kullanmama gerek kalmaz, emin değilim. Gerek varmış. Şunu şöyle atacağım. K D atabilirim şu an. Keşke ikinci defa kullanabilsem. Goblin çetesinde prediction yaptım. Balıkçı biraz geç zamanlamayla atıldı. Ama yine de yeterince iş yapacaktır diye düşünüyorum. Evet, Pekka atmasını bekliyorum şu an. Tehlikeli bir Pekka atabilir rakip aslında. Bakacağız oynayacak mı? Evet, rakibin şu an Pekka atması çok muhtemel. O yüzden kraliyet devi atıp arkasına hemen attım. Evet, savunamayacak. Goblin çetesi var elinde. Evet, ben daha önce kuleyi alacağım. İyi oyundu, basit oyundu. Rakip çok bariz hatalar yaptı ve destesi çok garipti. Ayrıca güzel bir eşleşmeye sahip olmam bu maçı kazanmama sebep oldu. Maçı biraz daha sakin anlatmaya çalışacağım. Hmm, anlatırken heyecanlanabiliyorum bazen. Ama heyecanlandığım zaman video daha eğlenceli oluyor gibime geliyor. Bakalım, göreceğiz deneyip. Pilar Rodriguez isimli bir klandan rakip geldi. Evet, güçlü madenciye karşı oynamayı ben aslında çok seviyorum. Ama tabii ki rakibin oynayış tarzı da çok önemli derken bunun gibi hamleler görmek aslında çok üzücü benim için. Çünkü oynadığım için zevk almamaya başlıyorum. Şunu hemen şöyle atacağım. Rakipten güzel bir hamle geldi. Umarım orada kuleyi almaz. Çünkü çok fazla hasar verecek. Evet, dediğim gibi çok fazla hasar verdi. Rakip de biraz beynini kullanmayarak oynadı ama nasıl olduysa böyle bir duruma geldik. Bu desteği biliyorum. Birkaç defa görmüştüm. Rakibin barbarının olduğunu düşünmüyorum. Çünkü güçlü madencisi var. Ve buna karşı nasıl bir cevap vereceğini tahmin edemiyorum. Daha fazla iksir harcamak istemiyorum o tarafta. Zaten hasar olarak rakip bizden önde. Çok güzel bir hasar verdim.
Evet, bir elektro ruh atsam yeterli olacak diye düşünüyorum. Belki atmama gerek de kalmaz. Evet, burada biraz agresif oynayacağım ben. Rakibin elindeki kartını çıkartmasını istiyorum. Evet, bu kart. Biraz sinir bozucu olabiliyor. Şöyle ortadan gönderdim yeteneği etkili olmasın diye. Evet, ben de yanlış oynadım burada. Ona bir tomruk atacağım çünkü cidden vuruyor. Sağlam vuruyor. Görmezden gelmeye çalıştığımız zaman. Şu an kraliyet devine ihtiyacım var. Ee, ayrıca rakibin sıkıntılı bir kartı var. Onu da bir şekilde öldürmem gerekiyor. Bu kart hangisi kart, hangi kart diye soracak olursanız rakibin aslında ım, evet bu kartı. İsmi şu an aklıma gelmedi. Yerli top atmam cidden işime gelir diye düşünüyorum. Bakalım cidden iyi bir hamle mi? Evet, artık iyi bir hamle olduğunu düşünmüyorum. Çünkü soldaki tarafı tutmam imkansız şu an. Bakalım rakip ne oynayacak? Evet, yanlış oynadım burada. Bakalım yeterince sürem var mı kuleyi almak için? Maç şu an bitmiş gözüküyor açıkçası ama yine elimden geleni deneyeceğim son saniyelerde kuleyi almak için. Bir vuruş daha alsaydım kazanma ihtimalim vardı. Dediğim gibi bu maçta biraz kötü oynadım aslında. Ben öyle top atmaya çalışıyorum ama yeterli olmayacaktır. Yani kazanma ihtimalim yüksek olan bir maçtı. Oradaki güçlü madenciyi savunmamam büyük hataydı. Daha çok balıkçıyı yanlış oynadım açıkçası. Hemen devam ediyorum. Son maçı kazanmak istiyorum. Çünkü dört bin beş yüz altın ve iki yüz kırk kart veriyor. Şunu da söyleyebilirim. Büyük mücadelelerde birden dokuza kadar ile dokuzdan on ikiye kadar verdiği ödül aynı. Yani eğer son üç tane maçı kazanırsanız dokuz tane maça eşit oluyor. Rakibimiz dünyadaki en çok büyük mücadele bitirmiş oyuncu. Bakalım ona karşı nasıl bir cevap verebileceğiz. Hemen şöyle agresif bir şekilde başlamak istiyorum ben ona karşı. Ne destesi oynadığını merak ediyorum. Kraliçenin yeteneğini kullanacağım bu arada. Yeteneğini kullanacaktır muhtemelen. Evet, hızlı bir atak yapmak istiyorum ben. Bakalım nasıl olacak. Evet, o kraliyet devinin kuleye bir tane vurması muhtemel. Şöyle elektro ruhumu da attım.
Bakalım rakip nasıl oynayacak. Şuradan balıkçı atmayı düşünüyorum. Yeteneğini bence kullanacak yine. Evet, tahminim doğru çıktı. Sakin bir şekilde oynarsam maçı kazanabilirim. Rakibin yarasalarına dikkat, dikkat etmem gerekiyor. Şuradan ani bir atak yapmam aslında güzel olabilir. Deneyelim hemen. Şöyle hemen yeteneğimi kullandım. Burada ne yazık ki çok kötü bir hamle yaptım açıkçası. Ama yine sanki toparladık gibi. O elektro ruh. Şöyle bir tomruk atacağım çünkü iskelet atacak. Atmadı iskelet garip bir şekilde. Evet, iki tane vuracak ne yazık ki. Geriden kraliyet devi atmam maçı kazanmama yardımcı olabilir. Derken agresif bir hamle yaptım yine. Hemen yeteneğimi kullanacağım. Zamanla gönderemedi. Geriden kraliyet devi atacağım dediğim gibi. Bence maçı kazanmanın en iyi yolu bu. Güzel kuleye vurmadı. Ne yazık ki. Alev topu atacağım ona. Üzerine bir tomruk atalım. Orada kraliçe vurması beni biraz üzdü açıkçası. Ne yazık ki, ne yazık ki vuramadım. Bu da üzücü bir hamleydi. Güzel kuleye varmadı. Artık alev topu atabilirim ama hala yeterli mi bilmiyorum. Şu an biraz psycho oynuyorum. Yani ne oynadığım hakkında doğru düzgün bir haberim bile yok. Bir mantık kullanmıyorum şu an. Orada kraliçem varmış aslında, ben görmedim. Nasıl olduysa. Evet, bir sürü yanlış hamle yaptım. Şu an konsantre olamıyorum ne yazık ki.
Acilen bir atak yapmam gerekiyor. O atağı da bu taraftan deneyeceğim. Yine kaçırdım. Nasıl oluyorsa. Yine kaçırdım. on saniye var. Evet, dünyanın en iyi oyuncusuna karşı oynamak da böyle oluyor. Özellikle Grand Challenge'larda. Yani dediğim gibi çok fazla hata yaptım. Konsantre olamadım. Çok fazla tomruk kaçırdım. Normalde yapmamam gereken şeyler bunlar ve nasıl olduysa bilmiyorum. Biraz kaygılıydım açıkçası oynarken. Hemen rakibin profilini göstermek istiyorum ben size. Ne yazık ki on iki galibiyet yapamadık. on birde kaldık. Üzücü. Ki bunu yapmamam gerekiyordu. Çok daha iyi oynayabilirdim. Bu maçta da çok daha iyi oynayabilirdim. Hemen göstereyim şöyle, şöyle size profiline. yirmi dört sıralar, sıralarda bitirmiş. Büyük mücadele kısmına geliyorum hemen. Gelemiyorum. Üst taraftaymış çünkü. bin tane Grand Challenge. bin tane büyük mücadele. Arkadaşlar video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ama hemen şuradan sandığı açmam gerekiyor. Altın, vahşi kart, golem. Efsanevi çıkmayacak. Çünkü kartlardan çok az çıktı. Böyle bir videoydu. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.